Bismillâhirrahmânirrahîm. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve alâ alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bugün size duası kabul edilen, cesaretiyle İslam'a güç veren bir sahabiden bahsedeceğim. Bu, Sa'd bin Ebî Vakkas radıyallahu anh'ın kıssasıdır. O, genç yaşta Müslüman oldu ve İslam'a giren ilk yedi kişiden biri oldu. Annesi onun imanına karşı çıkarak günlerce açlık grevi yaptı. Ya dininden dön ya da ölürüm dedi. Sa'd ise büyük bir teslimiyetle şöyle cevap verdi. Anneciğim, seni çok severim ama dinimden dönmem. Canın Allahü Teala'nın elindedir. Bu olay üzerine bir ayet nazil oldu. Eğer anne ve baban seni bana ortak koşmaya zorlarlarsa onlara itaat etme. Fakat dünyada onlarla iyi geçin. Lokman Suresi on beş. Sa'd bin Ebî Vakkas Bedir'de, Uhud'da ve bütün gazvelerde ön saftaydı. Savaştaki okçuluğu dillere destandı. Uhud'da düşman ordusunun ortasında ok atarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona şöyle seslendi. At Sa'd, okunu at, devam et. Anam babam sana feda olsun. Buhari, Cihat yirmi iki. Bu söz bir sahabiye verilen en büyük iltifatlardan biri kabul edilir. Sa'd'in duası makbuldü. Bir gün biri ona iftira atınca ellerini kaldırdı. Allah'ım, eğer beni haksız yere suçladıysa ona bir ibret ver, dedi. Kısa bir süre sonra o kişi ağır bir hale düştü. Bunun üzerine Sa'de, duası kabul edilen sahabi denildi. Irak bölgesinde kadı ve komutan olarak görev yaptığında adaletiyle ün saldı. Kadisiye zaferi onun komutasında kazanıldı. Kalbi hep teslimiyet üzereydi. Vefat ederken şöyle yalvardı. Allah'ım, beni affet. Huzuruna temiz bir kalple gelmeyi nasip et. O, duasıyla, cesaretiyle ve sadakatiyle ümmetin gönlünde iz bıraktı. Allahü Teala ondan ebediyen razı olsun. Bizleri de şefaatine nail eylesin. Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard. Allah'ım, kalbimi ebediyen dirilt. Amin.